Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayız. Öyle mi Abdülkadir, Emrullah, Eymen, Yusuf, Kerem?
Evet. Evet.
Evet.
Arkadaşlar bu videoda arkadaşlar biliyorsunuz ki Y K K'nin ikinci sezonunda ben Ömer'le birlikte kendi köyümde drone uçurmuştum. Tabii çatıda kalmıştı. Şimdi e, bu videoda arkadaşlar tekrardan drone uçuracağız ama Emrullah'ın köyünde.
Wow.
Wow, oh my god.
Wow.
Emrullah mutlu musun? Senin köyünde drone uçurduğumuz için.
Evet.
Sen mutlu musun Abdülkadir?
Yok, çok mutsuzum ya.
<laughs> Eymen sen?
Çok mutsuzum.
Çok mutsuzlarmış. Keşke de getirmeseydim drone'u.
Yavaş.
Arkadaşlar şimdi bu videoda e, hepimiz drone uçuracağız. Abdülkadir uçuracak, Eymen uçuracak, ben uçuracağım, Emrullah uçuracak ve Yusuf Kerem uçuracak.
Bence bu uçurmasın.
<laughs> Evet, bence Yusuf Kerem uçurmasın.
Ya yapma ya ben yesiririm.
Bence Yusuf Kerem drone'u kesin düşürür. Bir yerlere kırar, yani bir, bir, kırar falan.
Ha bu arada biz e, kırarsak vallahi kızma.
Ben de üstüme yaşadım.
Arkadaşlar bu arada şey Y K K'nin dördüncü sezonunda yani yani bir sonraki sene drone uçurmamızı istiyorsanız bu videoya en az yetmiş beş beğeni atın.
Evet.
Ve kanalımıza abone olun.
O ne kadar fazla.
Tamam neyse, bu videoya like atıp kanalımıza abone oluyorsanız drone uçurmaya başlayalım. <laughs> Evet arkadaşlar, drone uçuracağımız yere geldik.
Başlayalım.
Bakın drone'um burada. Ne yazıyor? Corby Drones. Yaş sıralamasına göre uçuracağız drone'u. İlk ben uçuracağım. Hem herkese göstermiş olurum nasıl drone uçur, uçurulacağını.
Ha.
Ee, ondan sonra Abdülkadir uçuracak. Sonra Emrullah, sonra Eymen, en son Yusuf Kerem. Bence Yusuf Kerem uçurunca bence kaza falan olacak. O, e, bir...
Bak şuraya göster.
Arkadaşlar burada dallar var ama çok fazla var. Ve Yusuf Kerem bence bu dalların arasında sokacak ve drone alamayacağız.
Ne?
Hep bunun yüzünden.
Sakın öyle şeyler yapma, tamam mı? Drone, e, drone, drone'u sakın oralara düşürme.
İnşallah inşallah. Amin edin de oraya kol sokmayalım. Amin edin.
Evet arkadaşlar, bu videoya like atıp kanalımıza abone oluyorsanız drone uçurmaya başlıyorum.
Başlayalım.
Evet Emrah, tut kamerayı. Evet arkadaşlar, drone'umuz bu kadar. Allah. Arkadaşlar e, drone'umuz şöyle. E, arkadaşlar burada drone var. Burada da uzaktan kumanda var. Şu kısmını da şey böyle eşya, e, drone ile ilgili eşyaları koymak için yapmışlar. Bu böyle fileden bir fermuar var. İçinde drone'un e, kullanım kılavuzu var. Yedek parçaları falan var. Bir de şu takacağımız şarj cihazı kutuları var. Bunların her biri on üç dakikalık, yani tam yani tam tamına yirmi altı dakika falan uçurabileceğiz. Yani bence yeterli bir sürede. Evet, şimdi drone'umuzu kuracağız.
Evet arkadaşlar, şimdi drone'umuzu kuruyoruz. Şimdi ilk, ilk olarak e, şuradaki kolu açıyorum, kanatı açıyorum. Sonra buradaki kanatı açıyorum. Sonra buradakini açıyorum. Görüyorsun değil mi?
Sonra oradakini açıyorsun.
Evet. Yasin ne kadar bunun çok kanadı varmış ya.
Bekle.
Dört tane var hatta.
E nasıl uçacak?
Uçacak işte.
E ben diyorum ki nasıl uçacak? Kanatlarla
Nasıl uçacak?
Evet bakın böyle.
kanatlarla uçacak. Neyle uçacak?
Kumandamız.
Evet arkadaşlar, bu kumanda. Kumandayı şöyle açıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar kumandamız böyle. Otomatik kalkış, otomatik iniş. Şu e, yukarı aşağı için, bu da sağ sol için. Bu da, bu da şey e, çekmesi işte, kumandanın çekmesi için bu da şu antenler. Şimdi e, buradan ilk e, şey şarj kutu, kutumuzu çıkartıyoruz. Burada drone'un arkasında kutuyu e, şey kutuyu takmak için böyle bir yer var. Boş görüyorsunuz. Şimdi bunu böyle, Allah ters taktım. Evet şimdi bunu böyle, evet taktık. Görüyorsunuz.
Artık.
Açmak için de arkadaşlar şey mesela şarjı bitti. Kutuyu çıkartıp yenisini takacağız. Şöyle yapıyoruz. Böyle aşırı bir sert bastırmamıza gerek yok. Şöyle az bir şey bastırın. Lan biraz önce açmıştım, şimdi açamıyorum. Ah, evet böyle açıyorsunuz, çıkartabiliyorsunuz. Tamam neyse. Ee, son olarak şunu göstereceğim. Burada böyle kamerası da var, H D kamera, ama biz şu an bunu kullanmıyoruz çünkü daha kullanması, kullanmasını öğrenemedik. Bir de son olarak, gerçekten son olarak burada açma düğmesi var.
Eğer bilelim.
Drone için de açma düğmesi var. Şimdi drone'un açma düğmesine basınca drone'umuz açılmış olacak. Evet şu anda açıldı. Artık bu çantaya ihtiyacımız yok.
Fırlat gitsin.
Tamam şimdi açılın. Drone'umuz uçacak.
Açılın açılın.
Drone değil, helikopter sanki uçuyor.
İstiklal Marşı okunuyor.
Evet şimdi şunları göster. Evet şimdi sizce nasıl uçuyor?
Güzel uçak.
Kanatlarla uçuyor.
Uçur.
Uçuruyorum.
Uçur.
Hadi. Allah bana geliyor. Evet görüyorsunuz, bakın böyle uçuyor. Biraz Emrah'a doğru geçiyor. Korkma korkma, bir şey yok. Evet. Bakın arkadaşlar çok güzel uçuyor.
Oh, oğlum.
Emrah geliyor.
Anlıyor mu? Gelme git.
Allah.
Eyvah.
Senin koyuşunu.
Yok yok bir şey yok ya.
Eyvah. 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 Eyvah.
Eymen.
Ya yapma.
Ne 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 ne. Vallahi sana bir güzel sürer ha. Oy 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 oy.
Hayır, buraya koyma. Hayır, hayır. Abi.
Dokunmazsan hareket ediyor mu? Hala orada. Yasin dokunmazsan böyle kendi kendine hareket ediyor.
Aa! Güzel, güzel.
Aa. Şu an bırakırsam komple sola gidecek. Şuraya, şuraya kadar gider.
Eymen çık. Çık.
Ay.
Ay!
Gel, bana doğru gel gel.
İskelem önümden çık.
Ay.
Aa!
Ay, ay. Aa! Aa! Sana gülen hayır Duman.
Ay!
Aa!
Arkada.
Tamam.
Otomatik iniş.
Hadi Abdülkadir'e doğru biraz.
Otomatik iniş.
Hemen güzel bir şekilde. Tamamdır. Evet, şimdi sıra Abdülkadir'de.
Ben de.
Biraz uzun sürmüş olabilir ama şey biraz böyle drone bozuldu gibi oldu. Tam olarak uçuramadım. Biraz denemek isterim.
Bir şey de soracağım Yasin.
Hı.
Eymen.
Ee, nasıl şey, sağda nasıl gidiyor?
Eymen. Arkana bak.
Şöyle şöyle yapıyoruz da.
Eymen. Oy!
Lan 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 açıldı. Tamam neyse. Evet arkadaşlar, Abdülkadir uçuruyor şu anda. Şunları korkutabilirsin, şu garibanları.
Allah ben kendimi korkutuyorum.
Bence istemeden de onları yaklaştıracaksın.
Abi. Şöyle nasıl sürüyorsun ha? Sen çok güzel. Kendine getir biraz.
Kendine getirme.
Hayır yapma yapma.
Abdülkadir. Evet, Abdülkadir uçuruyor. Aa! Lan!
Oh iyi. Oh, aldım. Anladım da. Aa, çok güzel.
Em, Abdülkadir gidiyor.
Allah beni. Allah senin belanı versin. Ben ben ben. Ben ben ben.
Arkadaşlar Abdülkadir şuraya indirdi.
Ben
Bak Yasin gel. Çok güzel bir deneyimdi arkadaşlar.
Bırak yere. Bak. Bu kaldırma böyle havaya kaldırma, havaya iniş demek. Bu da yön değişimi.
Nereye hava? Nasıl havaya kaldırıyorsun?
Böyle.
Böyle. Çok güzel deneyimdi arkadaşlar.
O tamam. Böyle mi? Kaldıracağım yani bunu basıp.
Evet.
Tamam hadi bak.
Çok güzel deneyimdi arkadaşlar. Tavsiye edilir.
Çok iyi çekemiyorum ama yani kusura bakmayın arkadaşlar, çok iyi çekemedim.
Hadi. Hadi.
Şu an Emrullah uçuruyor.
Emrullah güzel.
Lan lan.
Çekiyorsun. Emrullah.
Lan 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 çevir çevir çevir. Ha yok böyle
Emrullah. Üsyan sola geç.
İnen mi?
Evet in.
Ve başarıyla indi.
Evet bakın başarıyla indi. Yani çok başarılı mı bilmiyoruz ama toprağın içine.
Abiniz ya.
Bitti mi? Yok yok.
Yok Emrullah bir kez daha uçuracak.
İki kez. Abim de üç kez uçuyor. Sen de.
Hatta aynen üç kez olması lazım.
Peki elini çek elini.
Ay Allah. Nereye?
Nereye gidiyor bu?
Nereye?
Drone gidiyor.
Abi.
Dağların üzerine gidiyor.
Ay Allah.
Hayır.
Çok güzelmiş lan. Aynen en başta insan korkuyor ama
Ama Yasin bir şey diyeceğim. Bak. Böyle yapınca bir yere gitmiyor. Yani mesela ben böyle yapınca bir yere gider mi?
İşte gider de bende de oldu olay. O yüzden.
Bir şeyler mi ya?
Oğlum.
Ya siz benden de kötü uçuruyorsunuz ya.
Ha yukarı çıkar, yukarı çıkar.
Oğlum sağ sol çalışmıyor.
Yukarı, yukarı biraz.
Bu ne lan? Bu nasıl sağ sol?
Heh, azıcık aşağı. Birazcık sağa doğru gidelim.
Bu mu?
Hı hı. Oluyor. Lan, lan, lan gidiyor.
Aa!
Lan. Hayır.
Gidiyor.
Otomatik.
Otomatik iniş. Toprakların içine.
Eymen, el uçuran mı, uçuran mı? Bırak, uçur.
Atarım valla ortaya.
Başlayalım.
Evet başla.
Onu. Uçur.
Hayır.
Emrullah.
Çevir sağa doğru. Sağa doğru.
Lan bu ne?
Aa!
Otomatik yapalım mı?
Ya.
Hadi birazcık bastı bak. Sağa doğru geliyor, geliyor. Geliyor yavaş yavaş.
Geri getir.
Nasıl geri getiremiyorum?
Adam artık gelirse.
Alta
Aa! Gitti.
Ya ne diyorsun ya alta bastı.
Oldu.
<laughs>
Geriye doğru geliyor.
Böyle.
Havaya bak.
Evet arkadaşlar, ben Abdülkadir ve Emrullah dronlarımızı kullandık.
Ya bu ne bozuk ya. Bu çalışmıyor.
E ben de uçuramadım doğru düzgün. Evet arkadaşlar, ben Abdülkadir ve Emrullah uçurduk.
Yani.
Sıra Eymen'de. Eymen hiç kullanmadı.
Sanki biz her gün kullanıyoruz da. Yok, havaya kaldır, havaya kaldırsana.
Yok. Eymen!
İndir biraz.
Aa!
Ama böyle olur. Ha, iyi.
Hayır.
Nereye götürüyorsun? Ya şimdi sağ sol çalışmıyor.
Şey gitti.
Sağ sol hiç çalışmıyor.
Adam hadi gelişemez.
İndir.
Heh. Oh. Eymen ben benden daha iyi sürüyor.
Ya Abdülkadir daha iyiydi ya. Emrullah daha iyiydi ya. E, sen daha denemedik ki. Bence sen daha kötüsün.
Aldım. Dur. Heh.
Oldu.
Şu hava tamam iyi. Bak böyle. Bir nasıl abi? Aa, bak böyle böyle. Oha Eymen'le çalıştı lan. Evet çok güzel. Oğlum Eymen'le bayağı iyi oldu. Geri getir geri getir.
O zaten bazen oluyor.
He bizde olmadı. Oğlum bu, bu, bu yukarı. Ya siz bu drone'leri de aldıysanız biraz geriye götürseniz mi?
Malta Park'tan aldık. Getir.
He? Getirsene.
Nereye gidiyor?
Nereye oğlum? Otomatik oto.
İyi.
Tamam.
Oh iyi iyi. İyi.
Aa, geri kalktı. Şimdi geri indi.
Ha bu da son mu olur?
Yok, bir iki kez daha uçursun.
Son iki. Videodan sonra uçurmak var mı? Oğlum biraz yukarı.
Allah!
Saçları mı uçmuş? Hadi biraz biz yukarı çıkalım. Bana doğru getirme.
Aha.
Bize bize çok iyi.
Lan nereye gidiyor? Aa!
İndir indir.
Ender.
Bana gelme.
Bize sür ya. Biraz kaçmak istiyorum.
Tamam bitti. Yüz keremde.
Gel Yusuf.
Aa, bana.
Hadi Yusuf.
Eyvah.
Gerçekten eyvah. Yusuf Kerem'de işler kötü.
Biraz yardım edeceğim valla. Lan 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 lan. Lan yan taşını kullan. Yan taşını kullan. Yan taşını kullan. Ee? Hadi. Bitti bitti Yusuf.
Yo yo, son bir hak daha. Çünkü tam olarak çekemedim doğru düzgün.
Bak ya şu.
Ya herkes Hadi.
İnşallah bir şey olmaz. Son denemesi.
Hadi.
Uçuyor, uçuyor. Aferin. Lan, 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 lan. Aşağı indir, aşağı indir, aşağı indir.
İndir
Bitti.
Var ya, en beceriksiz Kerem.
He. En azından bir yere çarptırmadım.
Yani.
Diğerleri sanki çarptırdı.
Basmıyorum.
Ya bir yerler ya Allah'ım ya Allah'ım. En azından en azından bir yere düşürdüm.
Hele bir ver. Bir şey deneyeceğim.
Hiç olmadı.
Büyük bir test yapacak Emrullah. Büyük büyük bir test.
Ay be.
Ananı. Aferin.
Or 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 or.
Ay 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 ay.
Anne.
Neyse ne oldu bakayım.
Durma mı?
Kapat. Lan o da bak. Kapat tuşuna bak. Bak. Bu kumandanın kapatıyor. Ay tekrar açıyor ama. Aç.
Ha.
Gel bak görür.
Bence iyi.
Bir tanesi çalışıyor hala. Kalk kalkışa bak bari kaldır. Kaldır.
Kaldıran.
<laughs>
Ay bize.
Bir şey olmaz.
İyi en azından durdu. Basma basma. Oğlum bir kanat açıyor, niye diğer kanat açıyor? Hadi ben de oynayayım bir, bir kere. Hop.
Ya dönmüyor ki.
Ben ya. Bir şey var.
Aa, takla attı. Ters duruyor şu anda.
Evet.
Drone'la takla atma sezonumuz, sezonumuz başlamıştır.
Sensin böceği katil.
Ya oğlum.
Ya yine yine ters döndü.
Ne oluyor buna?
Arkadaşlar, drone'la takla atma sezonu.
Döndü. İyi iyi. Heh. Bu sefer olsun bari. Lan.
Ya.
Arkadaşlar, takla takla at.
<laughs> Şimdi drone'u havaya fırlatacağım.
Bu ne ya?
Drone'u havaya fırlatacağım çünkü kalkış yapamıyor.
O zaman olur. Olur valla.
Ama eğer doğru düzgün yap yapamazsam drone kırılabilir. Bismillahirrahmanirrahim. Sana bir şey olmasın istemiyorum. Ah. Ya bekle, bekle o zaman ters fırlatacağım, düz duracak. Ya daha kalk.
Oldu. Al.
Ya bu canlandı herhalde ya.
Çimleri biçim. Uçmak istemiyorum.
Bir dur.
Bu canlandı herhalde. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik, öyle değil mi Emrah?
Evet.
Arkadaşlar hepimiz drone'umuzu uçurduk. Ama sonra tekrar uçurmak istedik ve drone böyle oldu. Şu anda yerinden bile kalkamıyor. Ee, bunun nedeni büyük ihtimalle e, pervanede bir sorun var. Zaten doğru düzgün uçuramamıştık. Arkadaşlar e, drone biraz bozuk olduğundan dolayı sağa sola falan çok çevireme, e, çeviremedik. O yüzden yani e, <laughs> neden böyle saçma sapan şuraları götürüyorlar falan demeyin bize. E, o yüzden yani çünkü biz bir şey yapamıyoruz. Sola falan gitmiyoruz, sağa falan döndüremiyoruz. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar bu video yetmiş beş like gelirse bir sonraki Y K K sezonunda da e, drone'u göreceksiniz. Yani seneye. Evet, görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.